Cümleten selamünaleyküm sevgili YouTube. Bugün God of War serimizin inşallah ikinci bölümünü çekeceğiz. Bakalım ne yaşayacağız, ne göreceğiz. Oyun birinci bölümde gayet sardı. İnşallah izlerken siz de keyif almışsınızdır. Şimdi hemen oyuna geçelim. İyi seyirler. Bakalım. Hadi gel çocuk. Oğlum yine mi bir şey var amına koyayım? Ne bitmediniz amına koyayım. Gel lan buraya, gel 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 gel. Evet, evet süper. Başka var mı? Bu ne? Çocuğum bir dakika. Bunu da alalım. Bu ne diyor?
Still can't get the doors open, huh?
Eee. Normalde kapıları mı açıyormuşuz elimizde? Gel bakalım. Anam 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 anam. Var mı lan başka? Oo. Az daşaklı herhalde.
What is that?
Ana aha. Dayı ne oluyor buna? Oğlum biz bunu nasıl döveceğiz amına koyayım? E ne yapacağız? Taktik ver dostum. Bir dakika. Anam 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 anam. Heh, tamam.
The axe isn't working!
Oğlum bu adam bizi dövüyor lan.
Yok mu oğlum bizim bir şeyimiz koruyacak? Ha? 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 Pezevenk.
I told you something was different about the forest.
Ne o?
And I told you not to speak.
Tamam ya, bir şey yok oğlum. Al bunu. Bu ne ya, bunu da al. Hadi evlat gidelim. Lan dur sen de be. Nişan böyle mi alınıyordu? Harika, hadi gidelim. Bu arada abone olmayan herkesin çükü kopsun.
But why would a fire troll burn Mother's garden? And since when are Draugr so close to the house?
Evimize yakalım.
And what was that frozen thing that attacked us?
Ne bileyim oğlum, anan gittiğinden beri işte.
I do not know. Now be silent. We are almost home.
Evimize geldik, hadi gidelim. Oğlum niye bu kadar hızlı hareket ediyor lan?
Inside, boy.
Oy. İyi sen dedin, bir avuç kül mü yani, bir poşet bu mu?
It's not fair.
Biliyorum evlat.
You lost control.
That thing was trying to kill us. It's not like you don't get angry in a fight.
Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. When you...
I haven't been sick in a long time. I'm better now.
Oğlum çocuk ne yapsın daha lan? Ufacık çocuk zaten.
Fine.
Bir kendine bak, bir çocuğa bak oğlum, yarma.
Come on then.
You want me to hit you?
I want you to try.
Ow! What are you...
Try again.
Why are you doing that?
Too slow. Try again.
Cut it out!
Weak. Again. Again!
Stop it!
Again! Your anger. You can get lost in it. The path ahead is difficult. And you, Atreus, are clearly not ready.
Ne oluyor?
What was that?
Quiet.
Ne oluyor oğlum? Canavar mı iniyor?
Come on out! There's no use hiding anymore. I know who you are.
What's going on?
Bakayım.
Do you know him?
More importantly, I know what you are.
Sus lan, sus sus.
Boy, beneath the floor. Now!
But you told me never to go down there. Who is that?
I do not know.
İn oğlum işte, in.
What's he talking about?
I do not know. Get in.
Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody.
Kim geldi? Kim oğlum bu sıçan?
Huh.
Ufak tefek.
I thought you'd be bigger.
<laughs> Zargalaya bak lan.
But you're definitely the one.
<laughs>
Long way from home, aren't you?
What do you want?
Oh, you already know the answer to that.
Whatever it is you seek, I do not have it.
Bu adam kim?
You should move on.
<laughs> And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better than us, so much smarter. And yet you hide out here in the woods like a coward.
You do not want this fight.
Oh, I'm pretty sure I
Oğlum manyak mısın lan sen, ufacıksın bir şey. Şimdi ağzına sıçtık, bekle sen. Senin kemiklerini sikeceğiz, bekle.
Leave my
Bekle.
home.
Sen Kratos'un kim olduğunu göreceksin şimdi.
are going to have to kill me for that to happen.
Bu mu lan yaptın? <laughs> Bu mu lan yaptın ha?
I warned you.
Bok.
Finally.
Ha. Hadi şimdi toz ol buradan, yok ol hadi.
You would not listen.
No, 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 no.
Hadi. Evine git köylü.
No, no. Oh, fine. My turn.
Lan ne oldu? Lan bu kim amına koyayım? Oh. Oğlum bu adam kim?
How incredibly disappointing. Come on, then.
Kılıcım ver. Kılıcım ver, ağzına sıçtım çocuğu.
Point!
Anama oğlum lan ne yapıyor bu manyak? O o.
Bore me!
Oğlum bu kim amına koyayım? Oğlum bu adam bir şey. Oğlum.
Are you even trying?
Lan nasıl çabalayayım amına koydum boklusu. Ama bekle şimdi sen. Seni bir yakalarsam.
Come on already!
Oğlum bu adam kim amına? Oğlum bu da mı tanrı? Ananı. Git buradan. Git tamam hadi al ev falan senin olsun git.
So slow!
Oğlum, oğlum çok fena dövüyor lan bu beni.
Forget how to use a shield?
Kalkan mı var? Aa kalkan varmış. Ama nerede bu adam?
Not very bright.
Ha. Şimdi oğlum, oğlum. Oğlum.
Tell me what I want. Pain stops. Real simple.
Oğlum. Ya var ya ben senin o ben o senin saçını sikeceğim şimdi bekle.
Why are there two bets?
Ben o senin saçını sikeceğim şimdi bekle. Amına kodumun deyyusundan.
Leave
Oğlum. Bekle lan, bekle bekle. Ayağa kalkalım bir bekle bekle.
Struck a nerve, did I?
Bekle lan sen. Seni orospu çocuğu.
Who are you hiding?
Ananı, ananı saklıyorum. Bekle sen orospu çocuğu. Kalk lan sen de.
Slow and old. You should never have come to Midgard.
Bekle. Oğlum lan oğlum bunun gücü doluyor, iyileşiyor bu.
Care to try again?
You talk too much.
Ya Kratos, Kratos. Amına koyayım, bir çaba göster.
You won't talk? Fine. Maybe whoever it is you've got stashed in that house will.
L artı bu. Hadi oğlum bassana. Oğlum bas. Heh. Ha, orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Who is... Who are you afraid I'll find?
Ananı bulmamdan korkuyorum.
Let's find.
Ananı saklıyorum içeride, ananı. Ananı saklıyorum içeride. Vur şuna, vur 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 vur. Ananı saklıyorum içeride. Ananı ananı ananı. Ananı saklıyorum içeride orospu çocuğu. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Ananı. Geldi yine gavat. Oğlum var ya, o kadar sinirlendim ki şu an bak. Bak şu an o kadar sinirlendim ki anneni, annenin boğazını sıkmak istiyorum şu an. Anneni ikiye bölmek istiyorum seni gavat.
For me.
Ananı ona, beşe, altıya, sekize her tarafa bölmek istiyorum. Neredesin bu? Anam anam geliyor. Geliyor. Dur dur gelme. Bir dakika. Dur dur gel. Oğlum dur.
What are you hiding?
Seni bekle. Ananı saklıyorum.
You are a...
Bu beni öldürecek galiba. Bu beni öldürecek galiba aga. Çok sakat vuruyor birader.
Uh, I don't have time for this.
Vicious one, aren't
Aha, aha. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Söyle. Yine küçük boksülü. Oha. Hadi şimdi ne yapacaksın? Şimdi söyle hadi. Adrenalin doldum amına koyayım. Koca adamı yıkıyordu ya. Şu adamın haline bak.
Leaving so soon?
Oğlum şaka mı bu? Oğlum, Şşş, oğlum şaka mı bu?
Ah, when Odin sent me here, I just needed answers, but you, you had to act all proud.
Vur şuna, vur vur. Odin kim amına koyayım, dur.
Throw whatever you have at me. I'll keep coming.
Oğlum ne bu orospu çocuğu ölümsüz mü?
That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing.
Neyi?
I can't feel any of this.
Oğlum asıl savaş tanrısı bu herhalde ya. Şuna baksana.
You've seen it with your own eyes. You can't hurt me.
Oğlum.
Nothing can.
Adam bizim osurumuzu kesti lan.
This fight is pointless. Your struggle is pointless.
Ama bekle sen.
Didn't have to be this way.
Senin o sakalını bıyığını sikeceğim daha. Sakın gelip ayağımı falan basma.
Pathetic.
Orospu çocuğu.
You can't win. I feel nothing. But you, you feel everything, yet you, you keep trying. I'm not my brother.
Ya biz de iyileşiyoruz.
And if you'd given me what I wanted, it wouldn't have ended this.
Bunun kardeşi ne alaka? Bir şey mi yaptık?
But no. Let's finish this.
Kaçıncıyı dövüşeceğiz amına koyayım.
You can't beat me.
Bu sefer, bu sefer ananı. Bu sefer öldün oğlum sen. Bu sefer seni var ya, kemiklerini sikeceğim senin. Anam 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 anam, bunu yemem. Bu, bu sefer yemem oğlum.
Come on.
Oğlum bu adam bizi var ya harbi siker ha. Bu adamı acil öldürmemiz gerekiyor.
I feel nothing!
Ben hissediyorum ama senin annenin anneni sikeceğimi hissediyorum sadece. Sağlığın az kaldı Gavat, ne yapacaksın şimdi? Dur oğlum dur. Vallahi harbi kötü ya. Ama bir kıstırırsam var ya harbi sakat edeceğim seni, haberin olsun birader.
I will end you!
Eyvah eyvah, sağlık bitti, sağlık bitti, sağlık bitti. Sağlık bitti, yarrağı yedik. Onu buradan yakalar çıkarttırmazsak eğer. Çıkart. Çıkarttırmazsak eğer. Tamam tamam öldü. Öldü bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Hadi tuş yap onu. Bir şey mi yapmamız gerekiyor? Bırakma artık, bırakma artık.
I'd hope that you, of everyone I'd faced, would finally make me feel something, but you can't.
Kafanı koparacağız ama. Gözünü çıkarıyor. <laughs> Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ulan nasıl kasılmışım la? Var ya harbi kasıldım ya. O nasıl bir şey? Çocuğa bakalım bir ya gidip.
Who was he?
Sorsaydın ya oğlum sen de.
Did he know My past. How did they find me after all this time? Faye, what do I do?
An Ulan aman okudum geldi sandım yine.
Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. Ah.
Evlat.
And neither am I. I do not know how to do this without you.
Bizim acil çocuğu yetiştirmemiz lazım. Acil.
But we cannot stay here.
Evlat çıkarttık, tehlike geçti. Çocuğa bir şey olmamıştır herhalde ya. Değil mi?
Boy,
Heh.
There was so much, I, I thought...
Yok be oğlum.
You're all right.
Seni babasız bırakmayız.
I am all right. Come. Gather your things. We are leaving.
Thought I wasn't ready.
Hazırsın.
You are not.
Olmak zorundasın.
We have no choice now. Prove me wrong.
Yes, sir.
Çocuktan iş çıkacak ya. Olacak. Savaşçının oğlu savaşçı olacak zaten. Ne olacak? Hadi bakalım.
The mountain.